Merhaba sevgili seyirciler, ben Özgür Çetin. Bugünkü inceleme konuğumuz Casper VIA A3316 akıllı cep telefonu. Casper geçtiğimiz aylarda piyasaya VIA ismini verdiği akıllı telefonlarla, ki Android işletim sistemini kullanıyordu bu telefonlar, hızlı bir giriş yapmıştı. Biz de daha önce de yine bu markanın iki farklı modelinde yine burada biz ShiftDelete.Net üzerinde incelemiştik. Firmanın en yeni modellerinden bir tanesi olan A3316 ise özellikle uygun fiyatlı bir telefon arayan kullanıcılara hitap eden bir model. Hemen dış görünüşüyle aslında başlayacak olursak telefon şık bir tasarıma sahip. Ön yüzünde sanal tuşlar konumlandırılmış alt tarafta. Bunun dışında baktığımızda başka bir tuş kombinasyonu yok. 3 adet sanal bir tuş var. Hemen yan yüzde açma kapama düğmesi bulunuyor. Onun dışında üst tarafta micro USB bağlantı yuvası ve kulaklık çıkışı. Sol tarafta ise kulaklık mikrofonun sesini açma veya müziğin sesini açma ve kısma düğmesi bulunuyor. Bunun dışında herhangi bir tuş yok. Yani çok fazla karışık ve kompleks bir cihaz yok karşımızda. Arka yüzde de kamera konumlandırılmış. 13 megapiksellik bir kamera bulunuyor. Bunu belirtelim. LED lamba da yine arka yüzde yer alan bir diğer özelliklerden bir tanesi. Telefonun teknik tarafına aslında biraz geçecek olursak GSM 850, 1800, 900 ve 1900 desteği sunan bir telefon var. Qualcomm tarafından geliştirilmiş kod numarası MSN 8230 1.2 GHz çift çekirdekli bir işlemci bulunuyor cihazda. Adreno 305 GPU'su yer alıyor ki bu özellikle oyunlarda ortalamanın üzerinde bir performans almanızı da sağlıyor. Android 4.1.2 işletim sistemiyle beraber geliyor ürün. 1 GB bellek, 16 GB dahili hafıza ve microSD bellek yuvasıyla da hafızayı 64 GB'a kadar da arttırabildiğinizi belirtelim. Bunlar dışında telefonun ekranı 4.5 inçlik IPS bir ekrana sahip. 540'a 960 piksel çözünürlük sunuyor bu dokunmatik ekran. Günlük kullanım açısından da bence yeterli bir boyut bu. 5 inçlik ekranlar da güzel oluyor aslında ama 4.5 inçte hem kullanım olarak hem de performans olarak aslında tam doğru bir noktada olduğunu belirtelim. Telefonun ön yüzünde de arka yüzünde 13 megapiksel olduğunu belirtmiştik. 1.3 megapiksellik bir kamera bulunuyor. Arka yüzdeki kamera Full HD video kayıt yapabiliyor. Bunu da burada belirtmiş olalım. Yine üründe G sensör, pusula, yakınlık sensörü, ışık sensörü gibi sensörler yer alıyor. Wi-Fi, ABGN teknolojilerini destekliyor ürün. Bluetooth 4.0 teknolojisine sahip. Bu yeni bir teknoloji biliyorsunuz. Bluetooth 4.0 en azından yeni bir teknoloji. Bunu destekliyor. Üzerinde bulunan pil de 2100 mAh'lik lityum polimer bir pil. Ürünün toplam ağırlığı ise 143 gram.
Ürünün bu teknik özelliklerinden sonra kullanımla ilgili detaylara geçecek olursak, Casper'ın akıllı telefonu Qualcomm, az önce de söylediğimiz gibi Qualcomm işlemcisi kullanıyor. Performans olarak da günlük kullanımda fazlasıyla iyi bir performans sunuyor. Android'in Casper'a özelleştirilmiş nispeten diyelim bunu, tamamıyla değil ama bir sürümü yer alıyor. Burada sanal tuşlar yer aldığı için fonksiyonlara ekstra üst menülerden vesaireden ulaşmanız gerekiyor. Bu zaman zaman biraz sıkıntı olabiliyor. Yani standart bir Android deneyimi yaşatmıyor. Bir parça özelleşme var ama tam anlamıyla da bazı noktalarda bence küçük ufak tefek düzenlemelere ihtiyaç var. En azından ana menüde ve diğer menülerde gezinirken, ama bu kullanımla ilgili çok da büyük bir sorun oluşturmuyor. Genel olarak yani Android'e aşinaysanız hızlı bir şekilde kullanmaya başlıyorsunuz. Zaten bir widget mantığı var. Yani sayfalarınız var. Bu sayfalara kısa yollar koyabiliyorsunuz ve normalde menülerde gezip de birçok ayarı buradan istediğiniz gibi düzenleyebiliyorsunuz. Yani genel olarak kullanım ve performans anlamında bir sıkıntısı olan bir ürün değil. Hatta biz Real Racing 3 oyunu da yükledik. Gayet performanslı bir şekilde çalışıyor. Bunlar dışında kamera aslında Casper'ın özellikle üzerinde durduğu bir özellik. Kamerası 13 megapiksel, oldukça iyi bir kameraya sahip. Sadece 13 megapiksel, yani çözünürlüğe dayanan bir özelliği yok. İşte HDR, panorama gibi, işte gülücük yakalama gibi fonksiyonları var. İşte seri çekim özelliği var. Kamerayı aslında gayet performanslı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Hem Full HD video çekiyor olması da bence önemli bir artı. Ayrıca da kameranın özelliklerinin de gelişmiş olması kullanıcıya seçenekler vermesi anlamında gayet de başarılı. Performans olarak bahsettiğim gibi bir sıkıntı yok. Sentetik test sonuçlarına bakacak olursak hemen notlarımı da burada hemen görüyoruz. Antutu testinden 14.175 puan aldı yaptığımız testlerde. Quadrant standart testinde 5140 puan aldı. Nenamark 2'de ise 56.9 değerini aldı ki bu da hani giriş seviyesinin biraz üzerinde ama tabii çok üst düzey bir telefon olduğu iddiası zaten yok ürünün. Bu bakımdan 3316'nın hani girişin bir parça üstü veya orta seviye bir telefon konumlandırılmasında mantıklı olacağını söyleyelim. Yeri gelmişken belirtelim. Ürün normalde siyah bir kapağa sahip. Siz de şu anda görüyorsunuz ama kutusundan bir de beyaz kapak opsiyonu çıkıyor. Yani bu kutudan çıkıyor. Ayrıca satın almanıza gerek yok. İsterseniz bu arka kapak opsiyonuyla beraber de cihazı kullanabiliyorsunuz. Kapak neredeyse cihazın yan yüzünde kapladığı için aslında tamamen farklı bir ürün de havası da katıyor. Cihaz tamamen değişik bir yapıya da büründüğünü belirtelim. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Yine bir küçük bir detay var. Ekran kaplaması da yine kutudan çıkıyor. Bu yani orijinal kutuyu açtık biz zaten. Kutudan bir adet de ekran kaplaması çıkıyor. Bunu çıkartıp doğrudan ekrana yapıştırarak da ekranın da zarar görmesinin önüne geçiyorsunuz. Bu iki aksesuar bence önemli. Hani haricen de satın alabiliyorsunuz böyle şeyleri ama kutudan çıkıyor olması önemli bir artı olmuş. Bunlar dışında kutusunda yine biz kutu açılımı da yapmıştık ama hatırlatmakta fayda var. Kulağa giren bir kulaklık yer alıyor.
Ben çok sevmesem de bu tarz kulaklıkları, kişisel bir tercih bu. Başarılı bir kulaklık. Üzerinde Casper'da yazıyor zaten ve Casper mikrofon girişi de olduğu için, mikrofon bağlantısı da, mikrofon yuvası da olduğu için telefon görüşmenizi bu kulaklık yardımıyla yapabiliyorsunuz. Yine bir USB adaptörü beraberinde verilen USB kablosuyla beraber kullanılıyor. Bu arada üründe önemli bir pil ömrüyle ilgili aslında söylemem gereken bir konu var. Yaklaşık olarak 1-1,5 gün, ki ben çok yoğun kullanan bir kullanıcıyım. Wi-Fi'yi kapatmıyorum vesaire. Yaklaşık bir gün çok rahat gidiyor. Biraz daha hani dikkatli kullanırsanız, çok fazla telefonun işte multimedya özelliklerini az kullanırsanız 1,5-2 güne çıkarmak bile mümkün. Bu arada cihazın menüsünde bulunan bir fonksiyon var. Çok hoşuma gitti. Onu söylemekte fayda var. Telefonun ekranı kapandığı zaman, yani şu şekilde tuttuğunuz zaman bütün bağlantıları kesiyor. Yani işte Twitter'dan bir data çekmiyor, maillerinizi kontrol etmiyor, diğer bütün özellikleri kapatıyor. Sadece tabii SMS ve sizi arandığı zaman aramalar çalışıyor. Ki bunun bir benzer özelliği Sony'nin Xperia serisinde Stamina modu altında toplanmıştı. Bu o kadar özelleştirilebilen bir özellik değil ama menüde açıp kapatabildiğiniz bir fonksiyon var. Bunu aktif hale getirirseniz pil ömrü gerçekten çok ciddi artıyor ki ben anladığım kadarıyla önümüzdeki yıllarda birçok üretici böyle bir fonksiyon da yine cihazların içine böyle bir fonksiyon koyacaklar. Bence mantıklı bir iş çünkü ekranı zaten açtığınız zaman yine mailler gelmeye başlıyor. Yani ekran açıldığı andan itibaren bağlantılar aktif hale geliyor. Ekran kapalıyken zaten bir şey gelmesi bence gerek yok ama tabii belki işte WhatsApp kullanan vesaire gibi bu tarz şeyler yapanlar için önemli bir hata veya eksiklik olabilir bu ama benim açımdan çok faydalı bir özellik olduğunu belirteyim. Hani bu tarz bir şeyle pil ömrünü biraz daha arttırabiliyorsunuz. 2100 mAh'lik bir pil var ama yani bence muadillerine göre baktığımızda 1,5-2 günü görüyor olması çok önemli bir artı. Rahatlıkla uzun bir şekilde yani aman şarjım bitti vesaire diye uğraşmadan kullanabiliyorsunuz. Toparlamak gerekirse Casper VIA A3316 özellikle fiyat performans anlamında iyi bir ürün arayanlara hitap ediyor. Rakiplerine baktığımızda General Mobile'ın Discovery modeli, hemen belki söyleyeceksiniz. Bunu söylüyor mutlaka, en azından bu incelemenin altına da o yorumları şimdiden görüyor gibiyim. Discovery, evet. Discovery'e göre fiyatı bir parça yüksek. 800 TL gibi bir fiyattan satılıyor. Discovery 650-700 lira civarında bir fiyatı var. En azından biz bu incelemeyi çektiğimizde. Bunlar dışında operatör telefonları var ama operatör telefonları performans anlamında A3316 kadar performanslı cihazlar değil. Onlarla birebir karşılaştırmak çok doğru olmaz. Belki bir iki modelle daha belki karşılaştırabilir ama skalaya baktığımızda ortalamanın üzerinde bir ürün arayan, yani giriş seviyesinin bir parça üstünde bir model arayan ve hani performanstan da çok fazla ödün vermek istemeyen kullanıcıya hitap ettiğini belirtelim.